AKDENİZ'DE GERİLİM HER GÜN TIRMANIRKEN ORUÇ REİS'İ KORUYAN TÜRK SAVAŞ GEMİLERİNE KRİTİK TALİMAT VERİLDİ. MEHMETÇİK İLK ATEŞİ AÇIP ÇATIŞMAYI BAŞLATMAYACAK AMA YUNAN TARAFI HAMLE YAPARSA MİSLİYLE KARŞILIK VERECEK. BUNA GEREK KALMADAN DİPLOMASİYLE ÇÖZÜMSE ATİNA'NIN TUTUMUNA BAĞLI.
İlk ateşi açan taraf olmayın, saldırı gelirse gereğini yapın. Angajman kuralları belirlendi, direktif verildi. Mehmetçik Akdeniz'de parmağı tetikte bekliyor ama Yunanlıların çirkin tahriklerine de gelmiyor. Masadan sürekli kaçan Atina'nın yarın ne yapacağı da merak konusu. İki ülke askeri heyetlerinin Brüksel'de NATO karargahında buluşması planlanıyor. Yunanlılar verdikleri sözü bu kez tutacak mı? Sadece Ankara değil, dünya başkentleri bu soruya yanıt arıyor.
Και στην Ανατολική Μεσόγειο.
Haksız taleplerinin arkasına Avrupa desteğini almak isteyen Yunanistan Başbakanı Mitsotakis yarın Paris'te Fransız lider Macron'u ziyaret edecek. Öncesinde ise Mevlüt Çavuşoğlu Avrupa Parlamentosu'na konuk oldu. Dışişleri Komisyonu'na video konferansla seslendi.
Yunanistan kendisine güveniyorsa, cesareti varsa gelsin masaya otursun.
Masada çözüm arayışları sürerken sahada yine yapacağını yaptı Atina yönetimi. Yunan botları Meis Adası çevresinde devriye attı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise tahriklere Yunan askerinin denize döküldüğü 9 Eylül'ü işaret ederek karşılık verdi. Provokasyon yapanlar İzmir'deki irade ve kararlılığı iyi görsünler dedi.